Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kullu nefsin zâikatul mevt, sümme ileyna turcaun. Cenab-ı Hak okuduğum ayet-i kerimede buyuruyor ki, her canlı, her nefis ölümü tadacaktır. Sonra yine ona döndürüleceksiniz. İşte bu amcamız da dünya hayatını tamamladı, ahiret yolculuğuna doğru çıktı. Cenab-ı Hak bu merhume rahmetiyle muamele eylesin. Cenab-ı Hak kusurlarını, günahlarını affı mağfiret eylesin.
Amin.
Değerli cemaat-i Müslüman, bu merhumu dünya hayatında nasıl bilirsiniz?
İyi biliriz.
İyi ve Müslüman bir kişi olduğuna şahitlik eder misiniz?
İyi biliriz.
Şahitlik eder misiniz? Şahitlik eder misiniz? Merhumu, merhuma dünyadan ahirete müteallik haklarınızı helal eder misiniz?
Helal olsun.
Helal eder misiniz?
Helal olsun.
Helal eder misiniz?
Helal olsun.
Cenab-ı Hak şahitliğinizi ve hak helalliğinizi kabul eylesin.
Amin.
Cenaze namazı biliyorsunuz dört tekbirden ibaret. Birinci tekbirden sonra Sübhaneke ve Celle Senâkü'yle beraber okuyoruz. İkinci tekbirden sonra Allahümme salli, Allahümme barik dualarını, üçüncü tekbirden sonra bilenler cenaze duasını, bilmeyenler Fatiha-i dua niyetine okuyabilirler. Dördüncü tekbirden sonra da sağa ve sola selam veriyoruz.
Allah için namaza.